İnsanlar doğarlar, büyürler ve ölürler. Bu insanoğlunun varoluşundan beri değiştiremediği bir gerçektir. Lakin bazı ölümler vardır ki zamansızdır, acımasızdır ve yıkıcıdır. Hele bir de o zamansız giden sevilen bir insansa ayrı bir hüzün çöker insanların kalbine. Türkiye halkı yirmi yedi Ağustos iki bin on yedinin akşam saatlerinde tam olarak bu duyguları yaşamıştı. Uzunca bir süredir tanıdıkları, hep güler yüzle gördükleri bir sima aniden çekip gitmişti. O günü dün gibi hatırlıyorum. Tüm televizyonlar son dakika veriyor, sosyal medya adeta çalkalanıyordu. O meşhur son dakika bantlarının altında şu yazmaktaydı: Ünlü oyuncu Vatan Şaşmaz Beşiktaş'taki bir otel odasında sırtından vurularak öldürüldü. Peki bu cinayet neden işlenmişti? Tam ismiyle Vatansever Şaşmaz. Takvimler sekiz Ocak bin dokuz yüz yetmiş beşi gösterirken İstanbul'da doğmuştu. Aslen Çanakkale Bigalıydı. İstanbul Vatan Caddesi'nde dünyaya geldiği için annesi tarafından kendisine Vatansever ismi verilmişti. Gençlik yıllarında fotomodellik yapmış, ayrıca bazı reklamlarda ve kliplerde rol almıştı. Yıllarca Melike Öcalan ile birlikte A T V'de sabah programları sunmuş, daha sonra yine A T V'de Özel At isimli bir magazin programının sunuculuğunu üstlenmişti. Onu Türkiye'deki çoğunluğun evlerine sokan rolü ise Çocuklar Duymasın dizisinde oynadığı Engin karakteriydi. Vatan Şaşmaz televizyondan gördüğümüz kadarıyla neşeli bir insandı. Yüzünden hiçbir zaman gülücükler eksik olmuyordu. iki bin on bir yılında Nurşen Kocayaş ile evlendi. Fakat bu beraberlik yalnızca üç sene devam etti. Çift iki bin on dört yılında boşanma kararı aldılar. iki bin on beşte ise Yasemin Adalı ile aniden evlenme kararı aldılar. Çok mutlu bir beraberlikleri vardı. Takvimler iki bin on yediye geldiğinde Vatan Şaşmaz artık daha sakin bir hayat yaşıyor, kendisini doğacak olan çocuğuna hazırlıyordu. Ta ki o üzücü güne kadar. O güne gelmeden, o günü detaylandırmadan önce tabii ki o günün ikinci isminden de bahsetmemiz gerekiyor. Evet, Filiz Aker'den bahsediyorum. Filiz Aker eski bir mankendi. Mankenlik yaptığı süreçte oldukça magazinsel bir insandı. Çeşitli iş insanlarıyla ve siyasilerle ilişkileriyle gündeme sık sık gelmekteydi. Filiz Aker o tarihlerde verdiği bir röportajda şunları söylüyordu. Çok kıskanç birisiyim. Eğer sevdiğim insanı bir başkasıyla görürsem asla acımam. Onu gebertirim. Bu sözler röportajı ilk verdiğinde insanların gülmesine sebep olmuştu. Fakat sonrasında yaşanan bazı olaylarla beraber akıllarda soru işaretleri oluşturdu. Filiz Aker iş adamı Şemsi Denizer ile on yıl süren bir aşk yaşamıştı. Kendisine bu ilişki sorulduğunda ben onu bir abi, bir dost olarak görürdüm. Aramızda duygusal bir bağ hiçbir zaman olmadı demişti. Lakin Filiz Aker'in kuzeni yıllar yıllar sonra bu ilişkilerini doğrulamış ve ilişkilerine dair detayları kamuoyuyla paylaşmıştı. Şemsi Denizer iddialara göre Filiz Aker'le yaşadığı ayrılıktan kısa bir süre sonra Zonguldak'taki evinin önünde Cengiz Balık tarafından vurularak öldürüldü. Filiz Aker'in adı sonrasında bir dönem eski İstanbul valisi Hayri Kozakçıoğlu ile anılmıştı. Filiz Aker bin dokuz yüz doksan yılında az solist olan ablası Eda Eren'le birlikte Hayri Kozakçıoğlu'nun Akatlar Peker Sokak'taki lüks dairesinde kiracı olarak kalmış ve o dönemki magazin basını bu ev sahibi kiracı ilişkisinin arkasında bir aşk hikayesinin olduğunu yazmıştı. Bu haberlerin düştüğü tarihlerde ise Hayri Kozakçıoğlu evli ve üç çocuk babasıydı. Hayri Kozakçıoğlu yirmi üç Mayıs iki bin on üç tarihinde Sarıyer'de bulunan evinde ölü bulundu. Göğsüne yakın mesafeden tek el ateş edildiği belirlenen Kozakçıoğlu'nun ölümünün intihar olduğu belirlenmişti. Filiz Aker sonrasında İran asıllı bir iş adamıyla evlendi ve bu evlilikten sonra da temelli olarak Amerika'ya yerleşti. Sonrasında ablasının anlatacağına göre, daha doğrusu ablasının iddialarına göre bütün servetini de İran asıllı bu iş adamına borçluydu. Bu iş adamıyla da birlikteliği uzun sürmedi ve sonrasında boşanarak Türkiye'ye geri döndü. Türkiye'ye döndükten sonra Beşiktaş'taki ünlü bir otelde yaşamaya başlamıştı Filiz Aker. Ama anlatılanlara göre Amerika'ya tekrardan dönecekti. Hatta olayın gerçekleştiği gün yeğenini ve yeğeninin eşini yanına çağırmıştı ve onlarla görüşmüştü. Filiz Aker ve Vatan Şaşmaz arasındaki bağa dair ise birçok iddia bulunmakta. Kimilerinin iddialarına göre Vatan Şaşmaz ile aralarında uzunca bir süre önce kısa süreli bir ilişki olmuştu fakat sonrasında ayrılmışlardı. Kimileri ise bu iddiaları komple yalanlıyor. Bir dönem aynı sitede yaşayan Vatan Şaşmaz ve Filiz Aker arasında hiçbir şey olmadığını, sadece ve sadece Filiz Aker'in Vatan Şaşmaz'a uzunca bir süredir platonik olarak aşık olduğunu belirtiyorlardı. Yine aynı şekilde bazı insanlar da bu ikili arasında geçmişte bazı ticaretler yaşandığını ve bu ticaretlerden ötürü Vatan Şaşmaz'ın Filiz Aker'e yüz otuz bin dolar borcu olduğunu söylüyorlardı. Yakınlarının olaydan sonra verdikleri ifadelere göre hazırlanan polis raporunda Filiz Aker'in yakın çevresine Vatan Şaşmaz'a karşı on yıldır saplantılı bir aşkı olduğunu, ayrıca Aker'in Vatan Şaşmaz için ona üç dört milyon harcadım, kimseye bırakmam, eşinden boşanmazsa onu öldürürüm dediği iddia ediliyordu. Bunlardan hangisi ya da hangileri gerçekti asla öğrenemeyeceğiz. Fakat kesin olan şey bu iki isim tanışıklıklarından kısa bir süre sonra çok farklı yollar çizmişlerdi. Ablasının ifadesine göre Filiz Aker'in psikolojisi hiç iyi değildi ve çok fazla ilaç kullanıyordu. Hatta olaydan iki ay kadar önce kendisine bir mezar hazırlatmış ve yakın çevresi buna anlam verememişti. Yine aynı şekilde sonrasında edinilen bilgilere göre bir ay kadar önce Amerikalı bir silah firmasından kadınlar için özel olarak hazırlanan bir silahı ruhsatlı olarak satın almıştı. Filiz Aker'in zaten gençlik yıllarından beri silahlara karşı özel bir ilgisi vardı. Filiz Aker silahlardan anlayan ve silah kullanmayı bilen bir insandı. Zaten az önce anlattığım Amerikalı firmadan alınan silah olay anında kullanacağı silahtı. Ruhsatlıydı, bu yüzden otele sokarken hiç zorlanmamıştı. Peki o gün neler yaşandı? Filiz Aker yeğeni ve yeğeninin eşiyle beraber otelin terasında alkol eşliğinde muhabbet etmekteydi. Bir süre oturduktan sonra misafirinin geleceğini ve yarım saatlik bir işi olduğunu söylemiş, on birinci katta bulunan odasına çıkmıştı. Filiz Aker odasına çıkarken Vatan Şaşmaz ise otele giriyordu. Vatan Şaşmaz otele geldikten sonra resepsiyonda hiç zaman kaybetmedi. Çünkü henüz kendisi yoldayken Filiz Aker zaten kendisine attığı mesajda kaçıncı katta ve hangi odada olduğunu çoktan söylemişti.
Bu planlı bir buluşmaydı. İddialara göre Filiz Aker Vatan Şaşmaz'a son kez görüşmek ve helalleşmek istediğini söylemişti. Mutlu bir evliliği olan, aynı zamanda çocuk bekleyen Vatan Şaşmaz ise son kez Filiz Aker'le konuşarak onunla bir daha görüşmek istemediğini söylemek için bu ricayı kırmamıştı. Vatan Şaşmaz odaya girdikten sonra ikili ne konuştu, ne yaşadı asla bilemeyeceğiz. Fakat o anları Filiz Aker'in yeğeni ve eşi şu cümlelerle anlatmakta.
Biz zaten buradaydık. Yani eşimle beraber kafede oturuyorduk. O da bizimle beraber yukarı çıktı. Yani yarım saat işim var dedi. Geleceğim biraz sonra dedi. Biz de birkaç kere aradım sonra onu. İşte geliyor musun falan diye. Geliyorum dedi. Sonra aradım, telefonu kapalı. Otelden aradım. Odanın telefonuna da ulaşamadım. Sonra zaten duygusal konuşmalar yapıyordu. Dedim acaba kendine bir şey mi zarar mı verecek, ne yapacak diye. Biz sonra yukarı, ben yukarı çıktım. Sonra eşimi çağırdım. Ulaşamıyorum dedim. Güvenlik aldık yanımıza. <laughs> Görevliyle beraber yukarı çıktık. İşim var, geleceğim.
Misafirim geliyor dedi, bir işim var dedi, geleceğim dedi.
Peki ruh hali nasıldı? En son gördüğünüz bir tartışma olmuş muydu Vatan Bey'le?
Benimle vedalaşır gibi konuşuyordu.
Evet. Hatta eşim Ne, ne diyordu size?
Vedalaşır gibi konuşuyordu. Çünkü Amerika'da yaşıyor kendisi. İşte Amerika'ya gidecek. İşte bugün çok mutluyum falan. Acaba dedim hani işte benim dedi mutluluğum dedi seni dedi üzebilir dedi. Sakin ol dedi, güçlü ol dedi. Böyle bir şey yapacağı hiç aklıma gelmedi.
Hatta ağladı eşim.
Hatta ben ağladım üzüntüden.
Hayata her an için teşekkür etti.
Evet öyle.
Son Instagram paylaşımında hayata her an için teşekkür ederim falan diye yazdı.
Peki.
Güvenlik güçleri odanın kapısını zorla açtıktan sonra kapının hemen yanında Vatan Şaşmaz'ı yüzüstü yatarken buldular. Ortalık kan içindeydi. Vatan Şaşmaz son nefesini çoktan vermişti. Vatan Şaşmaz'ın vücuduna biri göğüsten, üçü sırtından olmak üzere toplam dört el ateş edilmişti. Filiz Aker ise odada bulunan yatağın üzerinde şakağından kurşun yemiş şekilde bulundu. Çok rahat bir şekilde anlaşılıyordu ki ilk önce Vatan Şaşmaz'ın hayatına son vermiş, sonrasında kendi canına kıymıştı. Emniyet güçleri derhal olay yerini araştırmaya başladılar. Aker ve Şaşmaz'ın telefonları olay yerinde kapalı vaziyette bulundu. İkili telefonlarını kendileri mi kapatmışlardı yoksa Filiz Aker Vatan Şaşmaz'ın hayatına son verdikten sonra her iki telefonu da mı kapatmıştı, bu bilinmiyordu. İşte tüm bunlar yaşanırken Vatan Şaşmaz'ın cansız bedeni dahil olmak üzere olay yerinin bütün görüntüleri basına ve sosyal medyaya düştü. Sonrasında anlaşılacaktı ki olay yerine ilk giden polislerden biri bu görüntüleri para karşılığında basına servis etmişti. Hatta sonrasında o polis bu olay sebebiyle mesleğinden olacaktı. Olay yerinde bulunan telefonlar derhal incelemeye gönderildi ve Filiz Aker'in telefonunda bulunan son Google aramaları aslında kendisinin psikolojisini özetler nitelikteydi. Filiz Aker telefonunda en son ölünce vücut neden ağırlaşır, silah kılıfları nerede satılıyor, kadavra bağışı nerede yapılır, organ bağışı hangi hastanelerde yapılır gibi aratmalar yapmıştı. Evet, acıklı ve ani bir ölümdü Vatan Şaşmaz'ın ölümü. Eşi Yasemin Adalı sonrasında doğan oğullarına Asil Vatan Şaşmaz ismini koydu ve Vatan Şaşmaz'ın arkasından hep iyi konuştu. Bu platonik bir aşığın intikam cinayeti miydi yoksa başka bir şey miydi? Bunu hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Fakat şöyle bir gerçek vardı ki bu olay yaşandıktan sonra Vatan Şaşmaz'ın çocuğu hayatı boyunca babasız yaşamaya mecbur kalmıştı. Yine aynı şekilde Yasemin Adalı da gencecik yaşında hayatının henüz bağrında eşini kaybetmişti. Evet, Özellikle Defne Joy Foster videosundan sonra yorumlarda sık sık yazdığınız Vatan Şaşmaz cinayeti bu şekildeydi arkadaşlar. Biliyorum ki olayla alakalı internette bir arama yaptığınızda çok fazla magazinsel iddiaya denk geliyorsunuz. Videonun metnini hazırlarken olabildiğince o tarz iddiaları elemeye ve yalnızca en çok iddia edilen, yakın çevreleri tarafından da benzer şeyler anlatılan iddiaları metne ekledim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların daha sık gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Aynı zamanda videosunu çekmemi istediğiniz olayları da yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ben kaçtım.